The nation of they were not only joining
Bugün Amerika Birleşik Devletleri sanki sadece tek bir Amerikan tarihi varmış gibi davranıyor. Yani kıtaya gelen Avrupalı yerleşimcilerin tarihi. Peki diğer tarihleri ne yapacağız? Topraklarına el konulan Meksikalıların, katledilen Kızılderililerin, Afrika'dan koparılıp gemilerle Amerika'ya getirilen yüz binlerce siyahın, demiryolu inşa ederken ölüp giden yüz binlerce Çinlinin tarihini ne yapacağız? Eninde sonunda bu tarihi de öğrenecek dünya. İşte o zaman belki bir şeyleri değiştirmek için şansımız olacak. Bakın, Vietnam Savaşı sırasında CIA, Vietnam'daki kızıl tehdidi ortadan kaldırabilmek için bölgedeki diğer topluluklarla şu anlaşmayı yaptı. Afyon'u ver, Vietnam'ı yok edeyim. Altın üçgen diye tabir ettiğimiz bölgede üretilen uyuşturucu kimin damarlarına gitti dersiniz? Elbette Harlem'de ya da Bronx'ta yaşam mücadelesi veren Afro-Amerikanların damarlarına. Bugünkü suçlu ve eğitimsiz siyahlar sistematik bir Amerikan planıdır.
Conservative organization.
Uyuşturucu, organize suçlar, çeteler, siyahların devrimciliğini önlemek için bulunmuş projelerdir. Bugün siyah nüfusun sadece %20'si eğitim alabilmektedir. Ama hapishanelerdeki nüfusun %80'i siyahtır. Amerika'da ırkçılık bitmedi, bitmeyecek de. Beyaz adam kendini hala üstün ırk ve geriye kalanları ise köle olarak tanımlamaya devam ediyor. Bakın, bugün siyahları etkisizleştirmenin bir yolu da Afro-Amerikan kültürü iyiliş etmektir. Bugün 50 Cent diye bir adam varsa bunun nedeni sadece Amerikan hükümetinin bilinçli olarak siyah genç nüfusu depolitize etmeyi, bilinçsizleştirmeyi bir devlet politikası haline getirmiş olmasıdır. Vahşi kapitalizm siyahların arasında boynuna yüz binlerce dolarlık elmas madalyonlar takan, son model arabalara binen bu adamlarla yaygınlaştırılıyor.
It will be devastating to you.
Bugün siyah müzikte ya da genel manada siyah kültürde olan biten şeyleri tesadüf olarak, kendiliğinden olarak tanımlamak aptallıktır. Bunların tamamı dizayn edilmiş şeylerdir. 1969'da Amerikan başkanının önüne giden raporda ne yazıyordu hatırlayalım. FBI doğru bir şey yapmak istiyorsa zenci çocuklara devrimci değil, sporcu olmayı öğretmelidir. Yani para kazansınlar, başarı kazansınlar, kadınlarla, arabalarla keyif çatsınlar ama haksızlığa karşı, sisteme karşı tek bir cümle kurmasınlar. Yani hiçbir şey tesadüf değil. 11 Eylül'den sonra da net olarak gördük ki Amerika sadece siyah kültürü değil, kendisine tehdit olarak gördüğü bütün devrimci kültürleri yok etmek için uğraşıyor. Şunu iyi bilmemiz gerekiyor. Devrimci kültürün devrim sürecinin dışında oluşturulması mümkün değildir. Yani devrimci hareketlenmeyle devrimci kültür iki kardeş gibidir. Eğer siz devrimci hareketi yok etmek isterseniz, devrimci liderleri öldürürseniz, insanlar da gelir ve der ki, ben sesimi çıkarmayayım yoksa beni de sustururlar. Depolitizasyon süreci böyle işler.
Which was very powerful.
50 Cent o meşhur şarkısında ya zengin ol ya da zengin olmayı denerken öl diyor. Ve bu sayede milyonlarca doları var. Eğer özgür ol ya da özgür olmayı denerken öl dese, onu bekleyen şey sadece bir hapishane hücresi olurdu.
Much like
Onu bekleyen şey sadece bir hapishane hücresi olurdu. Özgür ol ya da özgür olmayı denerken öl demeyi başarabilseydi. Kim bu adam? Bu adam Dhoruba el Mücahit Bin Wahad. Biz kendisine kısaca Dhoruba demeyi tercih ediyoruz çünkü Dhoruba Sivahili dilinde fırtına demek. Ve gerçekten Türkiye'den de fırtına gibi geçmiş bir adam oldu. 3 günde çok dolu dolu bir program yaptı. Amerikan hapishanelerinde yanlışlıkla, düzmece delillerle 19 yıl yatmış, 19 yıl yatmış bir adam. Kara Panterlerin o meşhur Siyah Partisi'nin, Afro-Amerikan hareketinin en önemli oluşumunun New York başkanlığına, ekonomi başkanlığına kadar yükselmiş bir adam. Şimdi Gana'da 3,5 yaşında bir çocuğu var, bir hanımı var. Hala çok önemli bir aktivist ve çok önemli bir entelektüel olarak ırkçılık karşıtı, Amerikan karşıtı, Amerika karşıtı şeyler yapmaya devam ediyor. Ve 64 yaşında bir çeşit yeni Malcolm X olarak görüyorum ben Dhoruba'yı, söylediklerinden hareketle, yaptıklarından hareketle. Fakat Malcolm X'in birazcık dışında olarak Dhoruba daha derinine bir aktivasyondan söz ediyor. Çünkü Amerika o kadar kıstırmış durumda ki hani siyahları hareketlendirmek Amerika'da artık Malcolm X'in döneminde olduğundan çok daha zor elbette. Ben bunları demiş olayım bir girizgah olarak ve Dhoruba'yı önce sevgili Selahattin'e sorayım. Söylediklerinden hareketle de konuşabilirsin, genelde konuşabilirsin.
Tabii tabii. Valla ben genel olarak hani meraklı birisiyim. Bir insanla, önemli birisiyle karşılaştığımda önce onun yüz ifadesine bakarım. Hareketlerine bakarım. Nasıl yürüyor? Nasıl oturuyor? Nasıl cevap veriyor? Mimiklerine bakarım filan. Dhoruba'yla karşılaştığımızda da bu oldu. Çünkü Dhoruba hakikaten efsanevi bir isim Amerika'da. 1965 yılında rahmetli Malcolm X vefat ettikten sonra, katledildikten sonra 1968'de galiba, 66'da pardon, Kara Panterler ortaya çıkıyor. Ne yapıyorlar? Polis işte o altın üçgen dediği yerden, ki altın üçgen denen şey uzun bir hikayedir gerçekten de, 1842 ya da 50'lerdeki Afyon Savaşı, İngiltere'nin ticaret tehdidi, yani dünya literatürüne böyle bir şey çıkmıştır. Afyon için yapılmıştır. Yani oradaki afyonu batıya ulaştırmak, o bizim damarlarımıza girdi diyor. Ve işte kardeşlerini korumak için En hayati şeyden, en kötü şeyden korumak, uyuşturucudan korumak için silahlanmış, devreye gezen, gözü kara, hakikaten de kendileri kara bir takım tipler falan bunlar. Sonra devreye geziyorlar falan, anlatıldı bunlar bize. Kara Panterler böyle ortaya çıkıyor. Tabii sonradan feci bir çürütme, sindirme, katletme ve hapse sürme,
Yargısız infazlar tabii en önemlisi.
yargısız infaz, çoğu
Evlerinde yatarken gidip kafalarına sıkılarak ortadan kaldırılmış liderler.
yatak odasında çoğu öldürüldü diyordu Hakan Albayrak.
Bu arada ona da teşekkür borçluyuz. Hem Hakan Albayrak'a hem Mehmet Efe'ye hem de İHH'nın genel başkanı Bülent Yıldırım'a.
Teşekkür edelim. Onun da katkısı çok büyük. Evet. Çok güzel bir iş yaptı.
Üçünün